Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir online oyun tanıtacağım size. E, Zula Türkiye'nin ilk M M O F P S oyunu arkadaşlar. Tamamen Türk yapımı bir oyun. E, bugün kaç ayın kaçıydı? Ha, yirmi Şubat yirmi Şubat kanalımızın ikinci senesi. Benim fazla video koymadığım için abone falan yok ama sıkıntı yok. iki sene olmuş kanalı açalı. Onu, onu da buradan belirteyim. yirmi Şubat'ta açık betası açık beta'ya çıktı oyun. Daha önce kapalı beta denemesi vardı. <clears throat> Ben onu denemek istiyordum. Üyeliğim yoktu maalesef. O yüzden oynayamadık. Şimdi açık beta çıktı, hemen deneyeceğim. Sabah girdiğimde iki üç tane sunucu vardı. Şu an beş tane olmuş. Gayet de güzel e, şekilde doldurulmuş. <clears throat> Yine hastayım, sesim biraz garip gelecek. <coughs> Şimdi klasik M M O F P S e, şeyi var. Havası var oyunda. Marketimiz var. Markette şu an yeni çıktığı için oyun fazla silah yok. Makinalı diye bir silah var. yüzde elli indirimde. Ee, A W P var. A kırk yedi filan silahlar var. on on beş tane silah var. İki tabancamız, bir bıçak, bomba yok şu an henüz. Ekstra olarak iki tane <coughs> şey var. Ha, sprey varmış. Bunları yeni öğrendim. Şu ikisinden birisi şey, Zula'nın e, nakit dediğimiz şeyi. Şu sanırım bizim oyundaki şeyimiz. Bu da nakitimiz. Ben nakit çekmedim. Bu nakit oluyor herhalde. Zula puanı diyelim biz ona. Zula puanı çekmedim ama kendinden artıyor onu. Ben onu onu ben anlamadım. Ee, şimdi <clears throat> ben sabah girdiğimde biraz silah almıştım. A kırk yedi aldım. Glock falan aldım. Bu set tamamen e, kendim güzel bir şeyler hazırladım. Buraya A W P aldım. Buraya da şu yüzde elli indirimlikten aldım. Buraya herhangi bir şey almadım şu an. üç üç tane bombamız var. Ee, el bombası normal, sis bombası, flash bombası üç tane var. Klan var. Ee, klanımız var. Joyamyamlar falan var. Ee, hatta biz şu an buraya girmişken bir tane <clears throat> göndermeyek, boşver. Klan kurabiliyoruz. Görevler veriyor bize. Şu an ben bir tanesini tamamlamışım. Alabiliyor muyum? Yok. Çantamız var. Envanterimiz. Herhangi bir şey yok burada da. Profilimiz var. Ee, Incredible sekiz level yeğen ağabey sonraki rütbem. Oturum süresi üç saat mi oynamışım ben? Kayıt tarihim nerede yazıyordu? Aynen, bugün kayıt olmuşum. Güzel. Mesaj yerimiz var. Ler kısmı var.
E şimdi <clears throat> oyun, oyunu size anlatmak gerekirse arkadaşlar, benim gördüğüm kadarıyla beş tane e, map var. Otopark, Üsküdar sokakları, Kuzey Irak, metro, düğün salonu. Aynen. Bu bu beş bölüm var. E, bir iki tane mod var oyunda. <coughs> Şimdi biz bir tanesine girelim hemen. Metro diye. Şu A W P de seçili olsun. Ee, oyunun giriş kısmı şöyle adamlardan oluşuyor. Onda World of Tanks mıydı? Ona benzer bir de yapımcısı Locum Games adı. Gördüğünüz gibi main extra yüzey temizleyici çıktı. Bir dakika, şu sesi biraz kısayım ben. Biraz daha mı kıssam? Bu kadar iyidir. Şimdi bende A W P var. Ben daha önce M M O F P S oyunları çok oynamıştım. İki sene önce S iki son silahta bayağı bir oynamıştım. Bir sene iki sene oynamıştım oyunu. Bayağı bir iyi oynuyordum. Ondan, ondan önce Wolf Team'in ilk çıktığı zamanlar oynamıştım. Sonra bıraktım. Oyunu berbat ettiler. S iki de kapandı zaten. Kapatacaklar yakında. Ee, o yüzden biraz elim yatkın. Ama oyunu şeyde değişik biraz. O yüzden bakacağız. Biraz oynadım dediğim gibi. Normal e, şeyler var. Oyun oynanışı biraz şey olması lazım. Geliştirilmesi lazım. Grafikler filan e, M M O F P S oyunu olduğu için gayet e, M M O F P S oyununa göre gayet güzel.
İki kişi.
Sonuçta bir Türk oyunu, e, destek vermemiz lazım bizim de.
Üç kişi.
üç kişi ne ara aldık be? Sanki biraz kolay kill alıyorum.
Kasap.
Oo, ben bazen ani F P S düşüşleri oluyor.
Seri katil. Seri katil.
Seri katil oldum. Şuna biz tek mi atamadık? Aa, öldüm. <coughs> Yine alıyorum A W P'yi. Şu an e, tab'la bu menüyü açabiliyoruz. Ben beğenmediğim bir tek şey var. İlk doğduğunuzda üç saniye falan böyle titriyor, titremiş gibi oluyorsunuz. O size dokunmadığını gösteriyor, dokunamayacağını gösteriyor adamların ama o daha değişik bir şey olabilirdi. Onu ben pek beğenmedim. Yukarı çıkacağız birazdan ya. Ben bu map'i bir iki kere oynadım. Şu yukarıdaki benim bir mekan var. Orası güzele benziyor. Bura mıydı? Aynen, burası güzel. Şu camlardan mermi geçiyor ama biraz zor geçiyor sanki. Bak daha demin geçirdim.
E, radyoda filan, radyodan bahsedeyim biraz. Radyoda selamünaleyküm var. Güzel seslendirmeler var. Türkçe olarak. E, bütün mapleri değil de Kuzey Irak en son göstereceğim, gösterebilirsem. Çünkü oraya oynamadım ben. Onu da bilmediğim için size tanıtamayacağım. Bu bölüm Allah kahretmesin. Daha demin gördüğünüz şeyde e, tabloda Beyoğlu falan yazıyordu. Ş- vuramıyoruz abi. İlk başta ne güzel killer alıyordum. Arkadan vuruyorlar beni hep. Bak tek yemedi.
İntikam.
İntikamımızı aldık. Abi gözünü seveyim. Ya şu var ya, çok en kıl olduğum şey ya. Sniper'da şey yapmak. Nerede bu adam? Hastayım, kötü oynuyorum arkadaşlar. <coughs> Ee, oyun haritası sol üstte bulunuyor. Normal skorlar zaten. Gördüğünüz gibi A W P e, silahları da yazıyor.
İntikam.
Şunu tekliyle aldık ama. Abi elime ne oldu gözünü seveyim, ilk başta kaçta kaç aldık.
Kelle avcısı.
Ben şu Q'ya alışayım bir. bir üç yapıyorum hep. Öbür oyunlardan alışık. Abi nereden sıktı ya? Turuncu e, yazıyor. Marketin adı.
Üç kişi.
Güzel.
Kasap.
Kasap olduk. Ben taban, benim tabanca var aslında. Glock adlı bir tabancam var da kaybettik. <coughs> Pingler değişik. Benim şu an dokuz ping var. İlk defa gibi Locum Games'le Matt Bales mı ne? Onların geliştirdiği oyun. Daha demin de tanıttık. Metro, Metro'yu oynadık sizinle. Üsküdar sokakları var. Üsküdar sokakları. Hemen şuna girelim. Ben bu map'i seviyorum. <coughs> Bir tünel var. He. Bir şey var. Gladio ile Zula var. Zula bizim Türkler olması lazım. Gladio'da karşı e, düşmanlar. Güzel.
Biraz karışık ama gördüğünüz gibi helikopterler falan var. Bu tam Türk yeri ya. Ha, bu arada ben ilk defa mavi takımını oynuyorum. Daha önce full şey oynuyordum. Diğer kırmızı takım. Biz mavideyiz değil mi?
Tam kafadan.
Aldık.
İki kişi.
Vay, iki kilo aldık. Oyun oyunda kill almak kolay arkadaşlar. Zor değil. Ama dediğim gibi oyunun grafik, grafik açısından güzel oyun. Ben şu an grafikleri yüksekte oynuyorum. Be-, benim şu adamlara vurduğum anda F P S anı-, aniden düşüyor.
Üç kişi.
Sistemle alakalı değil. Ben videoda değilken de biraz F P S oyunu düşük oluyor. Onu anlamadım. Oyun optimizasyon sorunu olabilir. Şu an F P S kaç onu da bilmiyorum. on on beş F P S düşürüyor ama şu an şöyle döndüğümüz an bulanık gibi oluyor sanki biraz. Üsküdar Belediyesi Başkanı, bu baya güzel ya. İlk, ilk defa böyle bir oyun görüyorum. Türk bayrağımız var. Şurada kayıp ilanı mı o? Aynen. İnşaattan girdik. Abi ben karşı takımda olsaydım şey var, benim mekanım var. Şey, ne vardı? Tünel ha, tünel vardı orada. Arada şunlar çıkıyor. İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur. Abi biz de gidebiliyoruz ya. Ben niye öyle dedim ki? Ben de gidebiliyorum. Karıştırdım. Neredeydi? Ha, şurada. Şimdi burası bayağı bir tehlikeli. Ben burada güzel oyunlar yapabiliyorum.
Tam kafadan.
Şu an
Kelle avcısı.
kelle avcısı olduk be. Şurayı hemen şey değiştireyim mermi. Ee, şu an fazla silah yok oyunda ama bıçak, e, bıçak modu var bir de, onda acayip kolay. Ben <coughs> bayağı iyi oynuyorum bıçak modunu ama dediğim gibi bıçağın çok gelişmesi lazım. Bıçak tam güzel değil. Çocuk bıçağına benziyor arkadaşlar. Böyle daha sert bir şeyler olabilir. Silahlar gayet güzel. Biraz daha oyunun şeyleri değişmesi lazım. Silah sesleri biraz değişebilir. Bir iki tane silah sesi güzel ama diğerlerini pek beğenmedim. Daha sert böyle bir silah sesi olabilir. Ee, A kırk yedinin keleşini, yani Keleşnikov. Keleşnikov muydu? İşte onun sesini beğendim. Bir de şu benim tabancam var. Aa. Ha, oyunda üç adet crosshair var. Onu da belirteyim. Ee, renk tipleri de var. Onları da ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi <coughs> oyun tamamen Türk oyunu. Gelişecektir eminim. Kazı alanına girmek yasaktır. Türk oyununa e, bu sektörün gelişmesi için destek vermek gerek. Ben bayağıdır M M O F P S oynamıyordum. E, Zula'yı da bekliyordum ben. Böyle altı ay önce filandır ben bu oyunu bekliyorum. Oyun iki bin on üçten beri yapım aşamasında sanırım.
altı aya yakın önce görmüştüm. O zamandır beri takip ediyorum. Ee, kapalı beta deneme süreci girmişti. Orada üyelik alamadım maalesef. Deneyemedim oyunu. Açık beta geldi. O, oyunu elimden geldiği kadar oynuyorum.
Tam kafadan.
Ee, şuradan kaçmam lazım. Dediğim gibi seri olur mu bilmiyorum ama şu an ilk bakış videosu, inceleme videomuz rehber tadında da oldu biraz. Sanki oyunu tanıttık çünkü. Ee, seri olur mu? Arada sırada ben atarım bunun videosunu. Hitlere de bağlı tabi. iki yüz, yüz, yüz iki kişi, yüz iki kişi diyorum. yüz iki yüz kişi falan izlerse öbür e, bir başka videosunu da atabilirim. Tabi o videolarda şey olmayacak. İnceleme, ilk bakış falan olmuyor. Direkt oyunu e, oynuyoruz.
Tam kafadan.
Ha bu arada üyelik e, üyelikler kapandı sanırım. Çünkü saat Zula'nın sayfasında görmüştüm.
İki kişi.
Kaça kaç gidiyorum? dokuza beş. Zula'nın sayfasında görmüştüm. Neydi? Ha, üçe kadar üyelik almamız lazımdı. Ben üçe kadar üyeliğimi aldım. Biraz sıkıntılı olarak aldık ama. O arkadan yedik yine. Level sistemi var dediğim gibi. sekiz levelim ben şu an. Belki bu oyundan sonra da atlayabilirim. Adam tünele girdi. Oo güzel.
İntikam.
Bom bombaya da güzel aldım. <coughs> Şimdi ha öbür silahlarım, öbür silahlarımı da göstereyim öbür şeyde. Dediğim gibi bu map herhalde en çok oynanan haritası. Çünkü ben sunucularda falan en çok bunun şeyini görüyorum. Şu an o da tamamlanacak birazdan sanki. Şu an toplar var bizim mahalledekiler gibi. Bekliyoruz adamlara bakalım. Umarım bu oyunda da hile çıkmaz ya. Çıkmazsa güzel olur aslında. Bizim Türkler çıkarmazsa güzel olur. Çıkaracaklarından eminim ama bugün oyun daha ilk üç bir oyuna adamlar hile demeye başladı bile. Aimbot diyor. O daha yeni çıktı oyun. Ne zaman A level atlamışız sanırım. Rütbe atladı. Rütbe atlamışım ben. Ne olduk? dokuz level oldum. Delikanlı olduk biz. Ee, metroyu göstereyim. Otopark var. Otopark da gayet güzel. Ee, düğün salonumuz var.
Otopark dolu odalar ama bir öbür sunuculara bakalım biz. Otopark Kuzey Irak. Kuzey Irak'ı mı tanıtsam ilk önce? Aa, Metro ile Üsküdar oynadık. Otopark var. Kuzey Irak neredeydi? Ona baksak. yirmi saniye diyor ya. üç dakika on round. Oo çok çok çok. Biz oda kuralım otopark. Ee, şunu beş dakika yapalım. Video uzamasın. beş dakika yokmuş, o da iyi. O zaman şunu düşürürüz elliye. <coughs> Bakalım. Gelecekler mi? Şu an Polat, şey, Polat Alemdar'ın odası gibi. Aynen. Karşı takıma da geçebiliyorum. Biz Zula'da olalım. Ha, istatistikten şey yapabiliyoruz. Kaçma oranım yüzde yirmiymiş. O oyundan çıkma oranı herhalde. yüzde on dört kafadan falan vurmuşum. Buradan görebilirsiniz. Bunlar çıkmıyor. Onlar açık değil şimdi sanırım. Yok, gelen yok abi ya. Düğün salonu var. Hemen düğün salonu başlatırsanız on dakika diyor. Biz en iyisi bir tane daha oynayalım bölüm. Yoksa uzayabilir. Bayağı uzayabilir şey. Ee, Kuzey Irak'ı mı oynasak? Hani Kuzey Irak'ı oynayalım biz. Ondan sonra oyunumuzun ilk bakışını bitirelim. Zaten ilk bakış on dakika falan, her oyun on dakika on dakika on dakika tanıtma yaparsam oldu sana bir saat. İki bölüm tanıttık. Üçüncü bölüm şu an tanıtıyoruz.
Zula kazandı.
Ha, silahlarımı da tanıtayım. Ee, aynen. Bu dediğim gibi rehber videosu olsun. Oyunu tanıtıyorum ben size. Ne bayrağı var burada? Bu G diyor abi. Bu inşaat alanı mı ne? Öyle bir şey sanırım. Şu an ben rütbe atlamışım. Şeyden de belli oluyor zaten. Pingim yedi, o nasıl oluyor anlamadım ya. Şimdi A B'ye gidebiliriz. Ben şu A'ya bomba kurabilirim de. Bomba kaçla alınıyor? Bombamız yok sanırım. Elimize alamıyoruz. Şuraya gireceğim. Kim sıktı? Nerede lan A? A burada.
Bizimki mi öldü? Bizimki adamı aldı, güzel. Bombayı kuruyoruz, alamıyoruz elimize. E ile bombayı kurabiliyoruz.
Bomba kuruldu.
Kuzey Irak bölümündeyiz. Bura, bu bölüm gayet hoş. Grafikler falan güzel. Gelin. O tek başıma kaldım. O da iyiymiş. Ben şöyle biraz geride kalayım. Benim oyunun sesini kıstık ya. İçerideki adamı göremeyeceğim. O çok şey, sesini duyamayacağım. O kötü olacak. Geldi mi acaba? Burada adam. Adam burada. Gördüm. Hadi bismillah. on saniye kaldı.
Gladio kazandı.
Güzel.
Katili.
Aldık. <coughs> İlk round bizde. Bu silah baya güzel ama bu silahın tek e, dezavantajı benim gördüğüm, mermisi çok az, yirmi mermiden oluşuyor. Onun dışında gayet güzel. Bu tabancayı ben baya bir sevdim ya. Çok güzel killer alınıyor. Dövmesi de var üstünde. E, oyuna şey eklenebilir. Dövme yapma, e, sonradan dürbün ekleme, şarjör e, fazlalaştırma, mermi fazlalaştırma, fazladan şarjör işte eklenebilir. Gayet güzel olur bence. Çünkü şu an biraz sade kalmış sanki. Allah bak, dediğim gibi hemen mermisi bitti. Oo güzel.
Lider katili.
Güzel, aldık adamı.
Gladio kazandı.
Aldık hemen lan adamları. Şu an ikiye sıfır gidiyorum ben. Şu bir de, bir de B'ye mi gidiyorduk biz? Hep. Ha, şu A'ya gideyim bir kere de ben. B'ye gidiyorduk sanırım. Hep bir A'ya bakalım. Ben de haritayı çözmüş olurum videodayken. Şimdi. Ben map'i fazla bilmediğim için. Abi adam gözükmüyor ya. Kamuflaj oldu. Nereye gitti o adam? Allah kahretmesin, yürü. Güzel. Şu A neresi? O. Güzel, hemen buraya bombamızı kuralım. Bomba gayet güzel olmuş bence.
Bomba kuruldu.
Lokum Games. Lokum Games'e selamlar bu arada. Şimdi. Kaça kaç? İki kişi var onlarda. Buraya gelirler mi ki? Ha, şurada birisi var. Tüh, gördü sanki.
Bomba imha edildi.
Abi. Abi. Adam. Ben görmedim ki adamı. Şu hemen B A'ya bir daha gidelim. Map'i bilmediğim için adam gibi. Hiç ölmedik ama.
Şu an biraz tırsıyorum. Bizimkiler gitti. Öldüler. Oo, tek başıma kaldım.
Bomba kuruldu.
Al. Birazdan gireceğiz sanırım. Şurada bekleyeyim ben. Yine imha etmesinler de. Abi ses duyamıyorum, o yüzden sıkıntı. Vay. Hadi bir beş on saniye daha. Allah kahretmesin, arkadan geldi. Ben silah değiştireceğim. Aa. yedi saniye. beş saniyede herhalde çözemez. Aldık böyle de.
Gladio kazandı.
Güzel güzel. Tek başıma round'u aldım. Ha, oyunda bir de ee, karakterler var değişik değişik. Eşref dayı filan. Onları da herhalde satın alabiliyoruz. Onu bilmiyorum. Göremedim ben markette. O güzel sis bombası attılar. Bizim burayı birisi kesiyor mudur? Sniper'cılar yok. Herhangi biri. Alır mıyım onu? Güzel. Güzel aldık onu. Ha bir de oyunda şey var. Yüzük falan var. İki tane item öyle gördüm. Yüzük
Bomba kuruldu.
kim sıkıyor bize ya? Ha, bizim adam fake attı bize. Yüzük takınca e, silahın tepmesi azalıyor. Bu itemler daha çok olursa oyun kaliteli olabilir. Tabi hepsi tepmeyi azaltmayacak. Seri atış yüzüğü olmaz da değişik kolyesi falan olabilir bence. Ya da itemleri, eldiven falan. Abi ne kadar kötüyüm.
Lider katili.
Headshot attık bu arada. Oo, koş. Ben biraz uzaklaştım oradan.
Bomba imha edildi.
Of of. Abi salak mısınız? Mal mısınız ya? yüz kişisiniz ya. Şey yapacağız o zaman. Bomba kurmayacağım. Aldığımız elleri veriyoruz. Bu niye bu kadar yakın? Savunma mı yapacağız şimdi? Aa, savunmaya geçtik. Güzel. Savunmaya geçtik. Güzel savunurum ben. Savunmada sıkıntı yok. Şu B'ye bakacağım.
Bomba kuruldu.
B'ye kurdular. Ben de şuradan.
Yalnız bu niye ölmüyor? Oo, ne oldu? Ping mi çıktı bende? Yo. Hile mi açtılar? Ne yaptılar? Aferin. Girelim bir daha. Bir de böyle bir özellik var. Ee, bağlantı gidince direkt lobby atıyor. Çok oyuncu şey yapsa, oyuna geri bağlansa boş boşuna çıkıyorum. Benim internet gidip geldi şu an. Gidip gelmemiştir. Sadece ping çıkmıştır herhalde, ne bileyim. dört üç oldu. <coughs> Kameraları değiştiremiyoruz sanırım.
Bomba kuruldu.
Hepsi gidiyor bizimkilerin.
Zula kazandı.
beş üç oldu ya. üçü de zaten üç turu da ben aldım. B'yi ben tutacağım. Nereden geliyorlar ki? Şuradan. Şeylerden sanırım. Kazılardan geliyorlar herhal. Abi o adam beni keser. Sniper var büyük ihtimal. O yüzden ben şuradan. Bu oyunda sniper güzel gider, evet.
Zula kazandı.
Alayım ben bir sniper'ı. Şuraya çıkayım. Abi nereye bakacağımı da bilmiyorum. Birini kestim. Neredeler acaba? Onların görüş alanı sanki biraz daha güzel.
Bomba kuruldu.
Nereye kurdular? Baksanıza. Adamlarda bir kişi kaldı, hadi.
Bak ya. Yavrucum içeri girsene.
Bu maçı almalıyız. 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 Bu maçı almalıyız.
Cidden bu adamlar geri zekalı.
Olumsuz. Negatif.
Baba.
Zula kazandı.
<laughs> Allah'ım yarabbim. İyi bari oyun bitti. <coughs> Görüyor musun yaptığı şeyleri? Aynen. Macbeth. Kaybettik. Ee, Z P Zula puanı. Dediğim gibi arkadaşlar oyun bayağı bir güzel. Sadece oyunun için değişmesi lazım. Ee, like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.